Efendim merhaba. Yeni almış olduğumuz Addison araç içi telefon tutucuyu tanıtıyoruz sizlere. Ekipmanımızın kutusunun dıştan görünüşü. Özellikleri kolay ve hızlı kurulum. 360 derece dönebilen başlık. 4-6 inç arası telefonlar için uyumlu. Güçlü vakum sayesinde tutturulduğu yere sağlam bir şekilde tutuyor. Ve esnek kol. Şimdi kutuyu açıyoruz. Bu alet araç içerisinde telefonlarımızı navigasyon olarak kullanırken ayrıca yol çekimlerinde büyük faydası oluyor. Ayağımızı tutturuyoruz zemine. Yukarıdan bastırıyoruz. Sonra o damağını aşağı indiriyoruz. O şekilde sağlam bir tutuş yapıyor. Telefonu tutturmak için arka tarafında düğmesi var. Ona basıyoruz. O kendisi açılıyor. Ölçüsüne göre ne kadar açılacaksa. Sonra alt kısmında telefonun düşmesini önleyen damaklar var. Onu açıyoruz ve telefonu içerisine koyuyoruz. Ve kenardaki damakları kapatıyoruz. Çıt çıtlı zaten o. Sıkıştırıyoruz. Telefon düşmemesi için. Sonra onu bu ayağa monte edeceğiz. Arkadaki vidayı iyice gevşetiyoruz ve o ayağa takıyoruz. Çıt diye giriyor zaten. Evet, gördüğünüz gibi. Sonra o vidayı sıkıştırıyoruz. İster bu şekilde navigasyon kullanımı için, ister çekim yapmak için telefonumuzu aracımıza tutturup çekim yapabiliyoruz rahat bir şekilde. Ve 360 derece bu dönebiliyor. Bu telefon tutucuyu aracımızda kullandık. Gayet başarılı. Hem çekim yapmaya hem de navigasyondan faydalanmak için kullandığımızda güzel oldu.
Diğer yandan evimizde de değişik amaçlı çekimler yapmak için pencere camına veya uygun bir yere tutturulup çekimler yapılabiliyor. Çok amaçlı bir ekipman bu. Efendim hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.